Lay lay lay. Lay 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 lay. Gelecek Gazi'nin güzel günleri haykıracak herkes dilinde Gazi. Çok duydu bu okul boş vaatleri, biz hep bekledik yapan olmadı ki. Herkesin aklında var fikirleri, biz çok istedik olacak ileri. Olmasın istemem sahte vaatleri, biz Gazi dedik yaktık yürekleri. Lay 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 lay. Verilen birçok sözünüz vardı, yaptığınız hiç yakışmadı. Şenliğe paraları heba ettik, bu gaziye hiç yakışmadı. Sizinle rahat bir okul hayali kurduk, Gazi'de iyi bir ortamı umduk. Her neyse şimdi bitiriyoruz, sıra bizde, bekleyin geliyoruz. Lay lay lay.